Bu toplantı etik dışı değerlendirilemez ifadesini kullanmıştı CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun aksine. Şimdi gündemde bir de seçim öncesinde, ikinci tur seçimleri öncesinde Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu arasında imzalanan protokol var. Özellikle de Altılı Masa'nın ortaklarının tepkiyle karşıladığı CHP liderinin açıklamalarından sonra. Çünkü önce o protokole dair Özdağ bazı bilgiler vermişti. 3 bakanlık ve MİT müsteşarlığının seçimlerin kazanılması durumunda Zafer Partisi'ne verileceğine dair. Sonra CHP lideri katıldığı televizyon programında dedi ki iki liderin namusuna emanet bir özel protokoldü, ayrıntılarını açıklayamam dedi ve bu ifadeleri de Özdağ'ın açıklamalarını doğruladı şeklinde yorumlandı. Ve sonrasında da Millet İttifakı ortaklarının tepkileri gelmeye başladı. Bu arada çok dikkat çekici bir destek geldi. Kime? CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kimden? Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'den.
Eğer 28'inde seçimi Kemal Bey kazanmış olsaydı ben İçişleri Bakanıydım. İki arkadaşım da kabinede değişik bakanlıklarda görev yapacaklardı.
Sizin Sayın Ümit Özdağ'la aranızda yaptığınız özel bir protokol var mı efendim?
Var.
Var mı?
Var tabii.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile gizli bir protokol yaptıklarını kabul etti. Açıklamaların ardından ittifak ortaklarından tepkiler yükseldi.
İki kişi arasında yapılan ve iki kişinin namusuna teslim edilen bir protokoldür.
Eğer bu ülke Süleyman Soylu yaklaşımından kurtulayım derken Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanlığı'na doğru gidiyorsa iyi ki kazanamamışız. Bütün kalbimle ve samimiyetimle söylüyorum.
Bu ilişkilerin bu şekilde sürdürülmüş olması bizi de rahatsız ediyor. Çünkü eğer siz muhalefetin ortak adayıysanız bütün ilişkileriniz şeffaf olmak zorunda. Şeffaflığın olmadığı bir durumda sizi destekleyenlere karşı ciddi bir sorumluluğu yerine getirmemiş olursunuz. Bu da insanların çok içine sindirebileceği bir şey değil. Tabii ki biz de içimize sindiremezdik. Biz sahada kendisi için oy isterken meğer o Ankara'nın karanlık dehlizlerinde pazarlıklar yapıyor, protokoller imzalıyormuş. Arkadaşlarının haberi yok, ittifak ortaklarının bilgisi yok. Hoyratça heba edilmiş bir güven yeniden kazanılabilir mi Sayın Kılıçdaroğlu?
Sayın Kılıçdaroğlu'na, Cumhurbaşkanı adayımıza biz diğer Sayın İnce, Sayın Özdağ, Sayın Oğan'la ilişki kurmak, görüşme yapmak, iletişim kurmak ve onların talepleriyle ilgili tutum almak konusunda yetki verdik. Dolayısıyla o metinde bizleri rahatsız edecek bir şey yok. Yetkisi vardı Sayın Kılıçdaroğlu'nun.
O yetki yerine getirdi. Hayırlı uğurlu olsun.
Akşener Millet İttifakı liderleriyle seçim işbirliği için Kemal Kılıçdaroğlu'na tam yetki verdik demişti. Anlaşma sağlanmış, kamuoyuyla 7 maddelik bir mütabakat metni paylaşılmıştı. Ancak seçim bittikten 2 ay sonra aralarında ayrı bir protokol imzalandığı ortaya çıktı. Arka arkaya gelen tepkilere CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu henüz cevap vermedi ama Ümit Özdağ'ın muhalefet ortaklarına yanıtı Akşener'in sözlerini hatırlatarak oldu.
Zafer Partisi CHP protokolünün içeriğinden haberdar değildik diyen İyi Parti, Gelecek ve Deva Partililer. İyi dinleyin. Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yetkisi vardı. O yetkiyi yerine getirdi. Hayırlı uğurlu olsun demiş. Sayın Kılıçdaroğlu bana da yetki aldığını söyledi.
Özdağ, İyi Partili Turhan Çömez'e de sert tepki gösterdi. Sen önce kendi partine bak dedi. Çömez'in AKP geçmişini ve İyi Parti milletvekili listelerini hatırlatarak Zafer Partisi'nin ortaya koyduğu protokol altılı masanın Atatürk'süz ve vatansız protokollerinden sonra ancak bir onur abidesi kabul edilebilir dedi. Öte yandan tartışmaların odağındaki CHP Genel Başkanı'na dikkat çeken bir destek geldi. O destek Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Cumhur İttifakı ortağı Mustafa Destici'ye aitti. Destici ittifak ortaklarına sizin hiç mi vebaliniz yok dedi.
%2 oya 3 bakanlık ve MİT müsteşarlığı verenler %10 oyu olan HDP ve TİP'e uzantılarına neler verdiler acaba? Millet İttifakı'ndan yüreği olan birisi varsa çıksın ve konuşsun. Biz bunları seçim öncesi söylediğimizde en hafifiyle bize yok böyle şeyler diyenler sizden de açıklamalar geliyor. Lakin sadece Kılıçdaroğlu'nu itham ediyorsunuz. Peki sizin hiç mi vebaliniz yok?
Özdağ ve Kılıçdaroğlu'na Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Yücel'den de destek geldi. Yücel bu protokol CHP'nin kuruluş ilkelerine aykırı değil açıklamasında bulundu.
Bu protokol CHP'nin kuruluş ilkelerine zaten aykırı değildir ve altılı masada Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine gereken vurguyu yapmayan CHP'nin de Atatürk çizgisine dönüşünün altını protokol zeminde çizmiştir. Protokole dair söylenecek her şey söylenmiştir.
Akaryakıta zam durdurulamıyor. Tam bir zam fırtınası. Neredeyse işte 2 günde bir zam var. Son olarak biliyorsunuz motorine 1 lira 55 kuruş zam geldi. Şimdi sırada benzin var. Ne zaman? Salı günü bekleniyor. Ne kadar? 2 TL. Yani neredeyse mesela İstanbul'da benzinin litresi 40 liraya geliyor.
Akaryakıtta zam dalgası devam ediyor. Özel tüketim vergisindeki artış sonrasında litrede 6 TL zamlanan benzin ve motorin zamma doymuyor. Seçim sonrasında hızla artan dolar kuru benzin ve motorine yeni zamları tetikledi.
Son olarak motorine yapılan 1 TL 55 kuruş zammın ardından bir zam da benzinde göründü. Benzine pazartesiyi salıya bağlayan gece 2 TL zam bekleniyor. Bu zamla birlikte benzin tüm zamanların rekorunu kıracak ve 40 TL'ye dayanacak. Başkent Ankara'da 1 litre benzin 34,58 TL'den 36,58 TL'ye çıkacak. İstanbul'da 34,08 TL'den 36,08 TL'ye yükselecek. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, ÖTV artışı ve akaryakıt zamları ile ilgili Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti dönüşünde gazetecilerin sorusunu yanıtladı. Erdoğan tüm bunlara rağmen akaryakıt fiyatlarında Türkiye Avrupa'nın en ucuz ülkelerinden biri dedi. Erdoğan ucuz dedi ancak yılbaşından bu yana benzin ve motorin fiyatları hızla arttı. 20 lira düzeylerinden önce 30 TL'yi aştı ve şimdi 40 TL'ye yaklaştı. CHP Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu da ard arda gündeme gelen akaryakıt zamlarına tepki gösterdi.
28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden bugüne kadar ülkemizde mazota tam 12 defa zam geldi. Yetmedi, 15 Temmuz gecesi bu ülkede selalar okulurken Cumhurbaşkanı mazotta 6 liralık ÖTV, KDV zammı yaptı.
Bakırlıoğlu seçimin yapıldığı gün 19 TL olan motorinin litresinin son 1 TL 55 kuruş zamla birlikte 34 TL'yi aştığını söyledi.
Mazottaki, akaryakıttaki bu müthiş zamlar, bu insafsız zamlar ülkedeki birçok sektörü derinden etkileyecek. Bu sektörlerin başında da tarım sektörü gelmekte. Çünkü mazot birçok tarım ürününde ağırlığı, maliyetteki ağırlığı %10 ile %30 arasında değişmekte. Ülkemiz zaten dünyadaki en fazla gıda enflasyonunun yaşandığı ülkelerin başında gelmekte. Önümüzdeki günlerde gıda fiyatlarının korkunç bir şekilde artacağına hep birlikte şahitlik edeceğiz.
Şimdi evet, o nedenle de işte Avrupa'da en ucuz dördüncü ülkeyiz akaryakıt ürünlerinde demek bir şey ifade etmiyor geldiğimiz noktada. Çünkü akaryakıt ürünlerinin fiyatı arttıkça özellikle de motorinin iğneden ipliğe her şey zamlanıyor. Az önce dinlediniz CHP'li Bakırlıoğlu'nun açıklamalarını. Başta tarım ürünleri. Çünkü maliyetler inanılmaz bir şekilde artıyor. Sonuçta o da sonrasında işte sebzeden meyveye her şeye zam oluyor. Önce gıda enflasyonu yükseliyor ama genel olarak da enflasyonda yükseliş çığ gibi artıyor. Hatta Temmuz'da çift haneli yüzyılın en yüksek artışı bekleniyor. Bu nedenle de yıl sonu enflasyon beklentileri de yeniden revize ediliyor. Mesela Amerika'nın en büyük bankalarından JP Morgan'da bu revizyonu yapan yerlerden biri %50'den %57'ye yükseltti Türkiye için yıl sonu enflasyon tahminini.
KDV artışları, akaryakıt ve doğalgazdan alınan ÖTV'nin yükseltilmesi, iğneden ipliğe peş peşe gelen zamlar enflasyonun beklentilerini olumsuz etkiledi. Ekonomistler dolaylı etkilerle birlikte Temmuz ve Ağustos aylarında enflasyonda sert yükseliş öngörüyor. Özellikle Temmuz ayında yüzyılın en yüksek enflasyonu bekleniyor. Uluslararası kuruluşlar da enflasyon tahminlerini yenilemeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük bankalarından JP Morgan yıl sonu enflasyon beklentisini değiştirdi. Banka %50 olan tahminini Merkez Bankası'nın faizi %17,5'e çıkarmasının ardından %57 olarak güncelledi. 2022'de resmi enflasyon %80'leri görmüş, 2023'te ise baz etkisiyle düşmüştü. Resmi enflasyon şu anda %38,21 düzeyinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan 12 Aralık'ta açıkça söylüyorum, herkes hesabını 2023'te %20'ler seviyesinde enflasyona göre yapsın demişti. Uluslararası kurum ve kuruluşların enflasyon tahmini rekordan rekora koşan döviz kuru, vergi artışı